Ve evlenmek istiyorlar. Evleniyorlar. Ama da halen içindeki olan temel ihtiyacına ihtiyaç duyan çocuk da halen anneleri babalarına bağımlılar ve anneleri babaları evliliklerini yönetiyorlar yani burada.
Evet, günümüzde onu da görüyoruz. Yani kayınvalideler, kayınpederler çok içe dahil oldukları zaman bu sefer evliliği iki kişi değil dört kişi yaşamaya başlıyorsunuz.
Aynen. O
Otomatikman mutsuzluk da devreye giriyor.
işte aslında bireyler kendi sorunlarını kendi çözmesi gerekirken ne yapıyorlar? Gidiyorlar. Aslında kendini çözmesi gerekirken başkalarıyla çözüyorlar. O zaman ilişkinin bir anlamı kalmıyor ki. Siz yani tamam, evlenmek çok kolay bir şey. İnsan evlenir. Düğünler de yapar. Oynarız ederiz. Evimizi de alırız. Sorun değil bunlar. Ama asıl önemli, ilişki kurabiliyor muyuz? Bağ anlayışımız sağlıklı mı? Ve kendimizi sevebiliyor muyuz?